Allah herkese ihtiyacından görünür. Burası çok önemli. Onun için niye ihtiyaç oluşturur bizde? Önce bir ihtiyaç oluşturacak ki Allah diyelim. Allah demiyoruz yoksa. Anlatabiliyor muyum söylemek istediğim? Mesela ben böyle her dakika refah içinde gezersem, biliyor musunuz Firavun'un ömrü boyunca bir kere bile başı ağrımamış. Çünkü bir kere ağrısa Allah diyecek. Demesin diye Allah izin vermediği için başını dahi ağrıtmamış. Öyleyse sıkıntı verir ki Allah diyelim diye. İhtiyaçtan görünür. Hazreti Musa'nın neye ihtiyacı vardı? Ateşe. Neden? O eşini çok seviyordu. Eşini niye seviyordu? Eşini eşi olduğu için değil. Hem mürşidi olan peygamberin kızı olduğu için hem de insanı kamil olduğu için seviyordu. Eşi hamileydi. Ona ateş yakmak için, yemek yapmak için ateş aradı. Ateş bulamadı. Sonra bir ağaçtan ateş gördü. Ağacın ateş olduğunu zannetti. Koşarak o ihtiyaca doğru gitti. Halbuki ağaç ateş değil, zeytin ağacıydı. Zeytin tevhid demektir, birlik. Bütün ateşler birlikten yanar. Yani Allah aşkı halkta hakkı görmeye başladığın zaman yanmaya başlar. Orada Allah şöyle der: ben bir ağaçtan bile ben Allah'ım diye tecelli ettim mi? Ettim. Öyleyse sen kamil insandan niye şüpheye düşüyorsun? İstersem ağaçtan, sudan, her yerden tecelli ederim. Çünkü ağaç konuştu. Ben senin Allah'ınım ya Musa dedi. Bir ağaçtan tecelli eden o koskoca Allah. Bir köpekten. Hadis var. Köpek geliyor. Ya Hazreti Musa diyor ki seni görmeyecek miyim? Yarın geleceğim diyor. Ertesi gün geldiğinde yok. Allah yok. Bir köpek var kapının önünde. Aç ve susuz. Arıyor, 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 arıyor. Ertesi gün soruyor. Allah'ım söz vermişti. Geldim ya diyor bir kulum olarak sana. Sen niye beni doyurmadın? Her yerden tecelli eden Allah. Bu idrak olmadığı sürece insanın insan kabiliyetine ermesi mümkün değil. İbn Arabi diyor ki sen Allah'ın her yerde ve her şeyde var olduğunu bir şekilde kendine ispatlarsın. Şakiden, Celal'den, Cemal'den tecelli edenin yalnız o olduğunu idrak et. İşte o amentüdür kızım. Amentü de Allah şerrin ve hayrın sahibi benim diyor. Hayır ve şer bendendir diyor. Aslında şer var mı? Orası tartışılır. Allah indinde her şey hayırdır. Bize olan her şey hayırdır da biz alttan bakınca onu şer görüyoruz. Ama bilelim ki başka bir sahip yok. Kötünün ayrı Allah'ı yok. Şerrin ayrı Allah'ı yok. Her şey tek bir Allah'tan zuhur ediyor. Bunu idrak ettiğimiz zaman ayrımlar kalkıyor, tevhid başlıyor, sevmek başlıyor, hürmet başlıyor, çok şükür başlıyor. Allah nasip etsin inşallah.